Esselamu Aleyküm. Arapça beşinci sınıf yüz elli ikinci sayfa yetmiş dördüncü dinleme. İstemiye ilel ibarat ve aitha thümme ektubha fi defterik. İfadeleri dinle ve onları tekrar et. Sonra defterine onları yaz. Değerli öğrencilerim, buradaki ifadeleri hem okuyacağım, hem açıklama yapacağım, hem de anlamını vereceğim. Ene Muslim. Ben bir Müslümanım. Burada erkek birisi konuşuyor. Ene Muslime, ben bir Müslümanım. Gördüğünüz gibi ene zamirleri, şahıs zamirleri erkek ve kızda eşit. Ama kız olduğunu belirtmek için Müslim kelimesinin sonuna bir yuvarlak T gelmiştir. Huve Muslim ve ene Muslime. Burada bayan konuşuyor. O bir erkek Müslüman, ben ise bir bayan Müslümanım. Gördüğünüz gibi burada huve zamiri erkekler için, ene zamiri erkek kız eşit ama kız konuştuğu için Müslim kelimesinin sonuna müenneslik T'si yuvarlak T gelmiştir. Hiye muslime ve ene muslim. O bir bayan Müslüman, ben ise erkek bir Müslümanım. Burada görüldüğü gibi hiye zamiri müennes, üçüncü tekil şahıs o demek. O sonunda Müslim kelimesi sonunda yuvarlak T var. O bir bayan Müslüman. Ve ene Müslim, ben ise bir erkek Müslümanım. Ente Muslim, bayan yine erkek karşısındaki erkeğe söylüyor. Ente sen erkek için, Müslim sen bir Müslümansın. Şimdi erkek birisi karşısındaki kız için söylüyor. Enti Müslüme, sen bir Müslümansın. Görüldüğü gibi burada enti zamiri müennes kız için, Müslim kelimesi sonunda yuvarlak T gelmiştir. Sen bir bayan Müslümansın.